Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve bugün 15. gündeyiz geometri kampımızda ve hangi konuya başlıyoruz? Benzerlik. Olmazsa olmaz bir konu. Muhakkak sınavda soru geliyor. Aynı zamanda buradaki benzerlikte öğrendiğimiz şeyleri hem dörtgenlerin içinde uyguluyoruz. Yetmedi. Hatta çemberler de birbirine benzer olduğu için işte dairede, alanlarda da kullanıyoruz. Yetmedi. Katı cisimde bile kullanıyoruz ve temellerini işte gördüğüm bu yerde atıyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? 3 tane ders anlatacağız. Öncelikle biz hangi üçgenlere benzer diyebiliyoruz? Aynı üçgenin işte birbirinin büyütülmüşü ya da küçültülmüşü ise biz bu üçgenlere benzerdir diyebiliriz, eyvallah. Ama bu yargıya nasıl varıyoruz? İlk önce bu çok önemli ve benzerdir demiyor da bize üçgenler arasında. Gelip bu üçgen bu üçgene benzerdir dediğinde amenna, öp başına koy, ne güzel, hemen benzerliği kullanabiliyorsun. Fakat benzerlik sorularda gizleniyor aslında. İşte biz de o gizemi çözmeye çalışıyoruz. Benzerliği arayıp buluyoruz. Dolayısıyla konu biraz daha böyle çetrefilli hale geliyor. İşte tüm bakış açılarına yapacağımız ilk 3 dersimize bugün başlayalım. İlk dersimde açı açı benzerliğinden bahsedeceğim. Öncelikle açı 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 A A A ile gösterilir. Hatta bunu söylemeye gerek yok. Çünkü bir üçgenin iki tane açısı birbiriyle aynıysa üçüncü açı muhakkak onu 180'e tamamladığı için ne olacak? Otomatikman birbirine eşit olmak zorunda kalacak. Şimdi baktın gördün, sana iki tane açı verdim. Mesela burası alfa, burası alfa dedi. Bu açıya beta dedi, bu açıya beta dedi. Otomatikman üçüncü açı 180'e tamamlayacağı için ne olmak durumunda kaldı? Birbirine eşit olmak zorunda kaldı. İşte dedim ki iki üçgenimin üç açısının da aynı olduğunu görüyorsam muhakkak bunlar birbirine benzerdir. Şimdi benzerlik oranı kullanmaya kalktığım zaman aynı açının karşısındaki kenarlarda bu durumda birbiriyle orantılı olmak durumunda dedim. Farz-ı misal alfanın karşısında ne var? Burada AC. İşte alfanın karşısında burada ne var? EF diyelim. Eşittir dedim. Beta'nın karşısındaki kenarım ne? BC. Beta'nın karşısındaki kenarım ne? DEY. Bu da oranlı olacak. En sonda teta'nın karşısındaki kenarlarında tak tak birbirine yine oranlı olduğunu söyleyebilirim. Hatta açı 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 benzerliğinin böyle gizlendiği bazı durumlar var. Hemen bir de şunu kodlamak istiyorum seni. Ben buraya ne diyorum biliyor musun? İç içe geçmiş dik üçgenler. Gördüğün zaman muhakkak bu sadece üçgenler konusunda karşına çıkmak zorunda değil. Mesela dikdörtgende çok güzel gizlenir. Mesela karede çok güzel gizlenir. Mesela dik yamukta çok güzel gizlenir. Yani bütün geometrinin içerisinde şöyle gizli bir şekilde karşına çıkabilir. Baktın gördüğün iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorsun. Bu sorularda muhakkak benzerlik vardır. İşte burada açıları alfa, beta, teta diye soruyu yormak yerine ben hemen koyu açık yap diyorum. İç içe geçmiş dik üçgenler gördüğün anda diyeceğim ki koyu açık yap. İşte bu sorularda kesinlikle benzerlik vardır. Hatta eğer benzerlik oranın birebirse bu üçgenler birbirine eştir diyebilirsin. Özellikle karede de karenin kenarlarına faydalanarak Eşlik gizlenir işte. Şimdi bakalım, iç içe geçmiş dik üçgenler dedim. Bir de bunu açalım. Hangi şekillerde ben bu resmi göreceğim? Öncelikle adı üstünde bak. Dik üçgenler birbirine böyle mıç mıç oldu, birbiriyle bağlantılı olduğu durumlar. Hangi durumlarda olabilir? Mesela bir tane dik üçgeni çizdim. Yetmedi, bu dik üçgenin içerisine bir tane daha dik üçgen çizdim. Mesela bunlar iç içe girdi. Birbiriyle bağlantılı oldu. Veyahut da bir tane dik üçgen çizdim. Ne yaptım? Buradan dışarıya şöyle dik çıktım. Aa, yetmedi. Tekrar içeriye şöyle dik bir şekilde döndüm. Bak buradaki iki dik üçgen de aslında birbiriyle bağlantılı. Yani açıları birbiriyle aynı olduğu için muhakkak benzerlik olacak. Veyahut da yine bir tane dik üçgen çizdim. İçten değil de dıştan bir tane daha şöyle bir dik üçgen çizdim. Şu an bunlar birbiriyle hiçbir şekilde bağlantılı değil. Ama eğer burası 90 derece ise o zaman bu iki üçgen de yine birbiriyle bağlantılı iki dik üçgen olur. Bu resimleri gördüğüm anda ne dedim sana? Koyu açık yap. Muhakkak bu sorularda benzerlik var. Öncelikle bir yerden başladım. Alfa beta ile soruyu yormak yerine sayılara odaklanacağım için ne gerek var? Sorunun içine alfalar betalarla böyle karıştırayım yorayım. Direkt olarak hiç böyle alfa betalarla yormadan koyu dedim. 90 varsa açık. Bu ne demek oldu? Açık ve koyular birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman şimdi büyük düşündüğümde koyu 90 ise açık. Bak burada 3 açı aynı mı? Aynı. Açığın karşısı bölü açığın karşısı. Koyunun karşısı bölü koyunun karşısı. 90'ın karşısı bölü 90'ın karşısıyla işim bitecek. Aynı mantıkla. Bir yerden başladım. Hiç fark etmez nereden başladın. Koyu 90 açık. Yani burada bir örüntü varmış gibi. Bunlar voltran oluşturuyormuş gibi düşün. Yani koyu açık birbirini 90'a tamamlıyorsa açıksa burası ne oldu? 90'dan ötürü koyu. Koyu 90'sa burası oldu açık. Gördün mü? 3 açı da aynı olduğu için kesinlikle benzer olduğunu söyledin. Verilenleri kullanacak şekilde muhakkak sayıları efektif kullanacak şekilde de hangi açıları kullanman gerektiğini sorudan anlayacaksın. Soru çözerken bunları zaten seninle göreceğiz. Bu dili de öğreneceğiz. Koyu dedim, 90 dedim, açık dedim. Açık 90 varsa burası koyu olmalı. Koyu 90 varsa burası açık olmalı. İşte gördüğün gibi bu üçgenlerin hepsi birbirine ne oldu? Benzer oldu diyebilirim. Ve bunları gördüğüm işte sadece 2 tane değil 3 tane 4 tane iç içe geçmiş dik üçgende olabilir. Hangi üçgenlerde en az iki kenar bilgisi varsa gözünü onları kestirip benzerliğe sokman, bunların benzerliğini kullanman gerekecek. Şimdi hemen geçelim, bunu sorularda görelim. Yani burada eyvallah biz bunu yaptık ama işte benzerliği zor yapan şey bizim onu arayarak bulmamız, işte onu soru tiplerinde anlamamız olacak. Şimdi ilk önce birinci kılavuz soruma baktığım zaman burada bana diyor ki ABC üçgeni ile DEA üçgeni nedir? Birbirine benzerdir. Şimdi burada ben iki üçgen birbirine benzerse bu üçgenlerin açılarının aynı olduğunu biliyorum ya. Bu soruda bana açı sorduğuna göre hemen sorudan açıları alacağım. Ne yapacağım? ABC üçgeninin A açısı ile DEA üçgeninin D açısı. Yani birinci harf birinci harfle aynıymış. Öncelikle geldim. Burada ABC üçgenindeki A açısına baktığımda biliyor muyum tamamını? Hayır. İşte bana açılar lazımsa ne yapacağım? Bilmediğimi muhakkak denkleme döndürebilmek adına kodlayacağım. O zaman ben buraya x dersem işte A ile DEA'daki D açısı aynıymış. Dolayısıyla buradaki A'nın bütünü 40 artı x'e buraya geldim. 40 artı x'imi yazdım. Hatta bunu yazdığım anda hiç soruma devam etmeden bakar mısın ADE üçgenindeki sen 3 açıyı da elde etmiş oldun ki bu durumda 3 açımın toplamı 2x artı 120 eşittir 180 dersem 2x'in 60 olduğunu ve buradan x'in de 30 derece olduğunu bilirim. Hemen x yerine gelelim, 30'umuzu yazalım. Hatta geldim buraya da 40 artı 30'dan 70'imi yazdım. Yolumu öyle devam edeceğim. Yine bana açı sorduğu için B açısıyla E açısı aynı dedim. Burası 80 ise burası 80 olacak ve C açısıyla A açısı aynı dedim. O zaman DEA'daki A açısını 30 buldum. Demek ki ABC üçgenindeki C açısı yani alfa da buna eşit dedim. Tak diye alfanın da 30 derece olduğunu buldum. İşte sana benzerlik verildiği zaman birinci birinci ile ikinci ikinci ile üçüncü açı üçüncü ile aynı olmak durumunda. Ama dikkat, burada mesela şuna da hemen bir dikkat çekmek istiyorum. Buradaki A açısına bakarsan, hocam hangi A açısından bahsediyorsun? 1, 2, 3 tane A açısı var burada. Neticede A dediğin harf parçalanmış. Sen ABC üçgenindeki A açısından bahsediyorsun. Dolayısıyla tamamı. Mesela burada DEA üçgenindeki, yani şu an sarıyla taradığım üçgendeki A açısından bahsediyorsun. Dolayısıyla burada sadece harf olarak değil, hangi üçgenin içinde barındırdığına göre de o harfi kullanman ve kodlaman gerekecek diyelim. Ve geçelim ikinci kılavuz soruya. Şimdi bir tane yol güzergahının resmi var. CD noktalarında işte buradaki araçların dönüş açıları bize verilmiş. Hemen şöyle bunu bir tekrar görselimi dışarıda resmedeceğim. Çünkü buradaki sayıları daha efektif bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Buranın ne olduğunu biliyorum, 1100. Hemen şunu şöyle çizdim. Burası 500'müş, burası 400'müş, burası da 300'müş dedim. Şimdi soru bize diyor ki buradan virajlardan dönen araçların dönüş açıları birbiriyle aynı. O halde buradan viraj burada dönüldü. Alfa dedim. Buradan viraj burada dönüldü. Aynı olduğu için geldim buna da alfa dedim. Şimdi bakar mısın? İşte sana demiyor ki bu üçgenler birbirine benzerdir. Böyle bir tabir yok. İşte orada benzerlik arayacağız ki bulalım. İşte bunu da neye göre arayacağız? Bakıyorsun, görüyorsun. Normalde özel durumlar vardır. Açıortay özel bir durum. Mesela bir şeyle taçlandırılır. Mesela yükseklik özel bir durum, paralellik özel bir durum. Ama buraya baktığında elinde bolca sayı var ve birbirinden absürt yerlerde, ayrı ayrı yerlerde iki tane açı var. İşte o zaman diyorum ki ben bu kadar bolca sayıyla ne yapabilirim? Yapsam yapsam oranlama. İşte o zaman hemen aklıma benzerlik aramak gelecek. Arayacağız ki bulalım. O zaman öncelikle dedim ki saçma böyle ayrı ayrı yerlerde birer tane açı varsa öncelikle bu iki açıyı barındıran, ikisine de sahip çıkan, ortak olan bir açı var mı? Hemen alfaların kollarına bak. Buradan böyle gelmiş alfanın kolları, buradan böyle. Bak iki kol şurada yukarıda birleşiyor. İşte hemen geldim bunu şöyle kodladım. Buraya mesela ben beta dersem dikkat, artık alfa beta üçgenimin 3 açısı olduğuna göre üçüncü açıya şöyle boş açı dersem büyük üçgene bak, alfam var, Betan varsa üçüncüsü yine ne olmak zorunda? Boş olmak zorunda. Gördün mü? Aradım ve buldum ki 3 açı da aynıymış. Dolayısıyla bu üçgenler birbirine kesinlikle benzermiş. Şimdi sorunun benden istediği DE derken buraya x dedim ve EC toplamı geldim buraya da y dedim. Artık buradaki benzerliği kullanacağım ve tak diye oranlamama geçeceğim. Şimdi verilen sayılar muhakkak kullanılır. O yüzden hemen burada mesela alfanın karşısı boşa verilmez dedim. Büyüğe geçtiğimde ben bu arada önce küçük sonra büyük, önce küçük sonra büyük diye hep bakarım. Çünkü orada küçük büyük dedim, büyük küçük dedin, bitti, soru patlamış olur. Dolayısıyla hangi üçgeni yukarıda başlıyorsan onunla devam et. Ben de genelliyorum ki karıştırmamak adına küçük bölü büyük. O yüzden küçükte alfanın karşısı 400. Şimdi büyüğe geçtiğinde alfanın karşısı bunun tamamını barındırıyor. Dolayısıyla topladığımda 800 oldu. Ay hiç uğraşamam şunları da sadeleştirirsem benzerlik oranım neymiş? 1 bölü 2. Şimdi devam ediyorum. Burada beta'nın karşısını x. Büyüğe geçtim. Beta'nın karşısı burada ne? 1100. Devam edelim. Sonuna kadar gidelim. Boş olan açının karşısı küçükte ne? 500. Boş olan açının karşısı büyükte ne? 400 artı y. Şimdi sen zaten benzerlik oranının 1 bölü 2 olduğunu buldun. O zaman yukarısı 500 ise aşağısı 1000 olmalı dersem 400 artı y 1000 ise y olacak 600. Yukarıdaki aşağıdakinin yarısı 1 bölü 2 olduğuna göre burası da oldu 550 dedim. İşte x'in de 550 olduğunu buldum ve tak diye toplarsam aradığım x artı y geldi. O zaman temel benzerliğimizden bahsettik. Böyle örnek kılavuz sorularımızı çözdük. Şimdi sıra geldi aslında burada benzerlik çok fazla soruyla aslında pekiştirilmesi gereken, sorularda böyle pratik yapılması gereken bir konu. O yüzden ben sana bunları gösterebilmek adına bolca soru seçtim. Ama bir kısmını da tabii ki sana ödev olarak bıraktım diyorum ve ben çözümlerime başlıyorum. Hemen baktım birinci soruma. Biz bunu kafamıza nasıl şifreledik? Nerede görürsen gör. Dediğim gibi dikdörtgen olsun, kare olsun, dik yamuk olsun ya da geometrinin herhangi bir yeri analitik geometride dahil olmak üzere. Bunu gördüğün anda iç içe geçmiş dik üçgenler var ve kesinlikle benzerlik ya da eşlik arayacağım. Dolayısıyla açık koyu yapmadan sakın soruyu bırakma. Başladım, herhangi bir yerden hiç fark etmez. Koyu 90'ım varsa açık, koyu büyüye geçtiğimde 90'ım varsa buraya kaldı açık. Şimdi 3 açının da aynı olduğunu gördüğün gibi benzer olduklarını gördüm. Önce DEC'ye bakarsan 3 4'üm varsa şak diye buraya 5'imi koydum. Şimdi hadi gel bakalım küçükten büyüğe gidelim. Açığın karşısı burada 4. Büyüğe geçtiğim açığın karşısında tamamını x artı 5'i görüyorum. Dön küçüğe, koyunun karşısında ne var? 3. Büyüğe bakarsan koyunun karşısında burada neyi görüyorsun? Git 6'yı görüyorsun. Benzerlik oranı 1'e 2'ymiş. Tekrar küçüğüme geri döndüm. 90'ın karşısı 5. Büyükte 90'ın karşısı al sana y artı 4. Şimdi benzerlik oranını sadeleştir 1'e 2. 5 ise demek ki burası 10 olacak. Y oldu 6. 4 ise burası 8 olacak. X oldu 3. İkisini topladığımda cevabım da C şıkkında gelsin.
Mıç mıç olmuş dik üçgenler. Geçtim ikinci soruya. Bak burada işte yükseklik yok, açıortay yok, bir şey bir şey yok ama bir sürü sayı var ve birbirinden ayrık yerlerde bir açılar var. O zaman bolca sayıyla benzerlik mi acaba diyorum ve onu bulabilmek adına üstüne gidiyorum. Yani burada emin olamam ya. İşte o yüzden dedim ki buradaki açıların kollarına bak. Bu kollar bir yerde buluşuyor mu? Bak buradan gelen kolla buradan gelen kol evet B'de buluştu. Dolayısıyla hemen şunu şöyle bir silelim. Hemen geleceğim ve hiç burada amacım sayılara odaklanmak olduğu için böyle alfalar betaları havada uçuşturmadan direkt olarak ortak olana koyu dedim. Şimdi direkt olarak resmedeceğim. Koyum var, noktalım var. ABD üçgene bak öncelikle. Üçüncü açıya ne diyeyim? Boş de her zaman. Ortak olan açıyı koyu boya. Burada büyüye baktığımda koyum var, noktalım varsa üçüncü ne olacak? Boş. İşte bunun bile bir dili var. Neden üçüncüye koyu neye de dedim? Ortak olana. Eğer sen üçüncüye koyu deseydin bak bunu koyu boyarken altında noktalıyı es geçmiş olacaktın ve görmeyecektin. Dolayısıyla ortak olan açıyı koyu boyadım. Gördüğün gibi üçüncüyü boş bıraktığımda artık altta altta bir şey kalmadı. Gözden bir şey kaçmamış oldum. Şimdi 3 açım da aynı olduğuna göre eminim ki benzerler dedim ve verilenlerden öncelikle faydalanacağım. Hep küçükle başlıyorum dedim ben sana. O zaman noktalının karşısı bana verilmişse 2 bölüm. Geç büyüye noktalının karşısına ne görüyorsun? Git buraya 4. Eşittir dedim. Tekrar küçüğüme geri döndüm. Ne verilmiş? Açığın karşısı 4. Geç büyüye açığın karşısında bunun tamamı 2 artı x var. Aşağısı yukarının kaç katıymış? 2 katı. Demek ki bu 4 ise burası 8 olmalı. Al sana buradan aradığın x de 6'ya eşit gelmeli. Bu kadar basit. Olayı anladığımız anda kesinlikle ne yapmamız gerektiğini bilince soru çorap söküğü gibi kendiliğinden geliyor. Mesela burada ne görüyorsun? Mıç mıç olmuş iç içe geçmiş dik üçgenler. Hiç okumam. Hemen ne yaparım? Analitik bile olsa sorum. Muhakkak sorunun benden istediği şey budur. Bu veri bunun için verilir. Koyu açık 90. Açık 90 koyu. Koyu 90 açık dedim. Eminim bunların benzer olduğuna. Şimdi bakalım şurada bir veri var. Öncelikle ben AC'ye burada 4K dediğim zaman CD bu 4'ün katıysa bu 3'ün katı, bak 12'nin katında birleşti. CD'ye ne diyecekmişim? 3'ün katı. Şimdi dikkat eder misin? Burada 90'ların karşıları sana verilmiş. Soruda BE'yi istiyor ya. Artık direkt olarak ABC bundan başladım. 90'ın karşısı 4K. Geç sağdakine 90'ın karşısı ne? 3K. Bak çıktı benzerlik oranı 4'e 3. Şimdi burada açığın karşısı ne? 20. Burada açığın karşısını bilmiyorum. Kodladım. Bulurum ki ben onu. Hemen devam edelim. Burada koyunun karşısını bilmiyorum. Y dedim. Sol sağ sol sağ diye gidiyorduk. Burada da koyunun karşısı ne oldu? 12 oldu dedim. Şimdi 4'ün 5 katı 20, 3'ün 5 katı x 15. 3'ün 4 katı 12 değil mi? O zaman 4'ün de 4 katından y 16 olacak. BE derken y artı x BE'yi sana verir. Dolayısıyla ikisini topladığımda al sana cevap da E şıkkında gelir diyelim ve geçelim son sorumuza. Tabii ki yeni nesil bir soruyla kapanışımızı yapalım. Ne diyor? Görüş açıları aynı olan özdeş iki tane aydınlatma lambası var. Öncelikle bu açıları aynıysa hemen şunları şöyle resmederek ya da kodlayarak başladım. Böyle bir görüntü oluyor dedi.
Şimdi AB'nin 30 olduğunu vermiş. AC'nin 40 olduğunu vermiş. Bolca sayı birbirinden ayrık yerlerde iki açı. Benzerlik ara ki bulasın. Hemen beyin fırtınasında bunu düşündüm. BF'nin de bana ne olduğunu vermiş? 50. Şimdi sorun benden istediğine buradaki CE değeri. Bakar mısınız soruda paralelliğin yok, açıortayın yok, bir şeyin bir şeyin. Destekler sayıların dışında elinde hiçbir veri yok ki kendi menfaatine kullanabileceğin. Ben o sayıları da kendi menfaatime nasıl çeviririm acaba derim ya. Orantı kurabilir miyim? Yani benzerlik bulabilir miyim? O yüzden birbiriyle işte açılar varsa ortak açı elde etmeye çalışırım. Şimdi öncelikle sana yanlış bir açı göstereceğim ve bunun neden aslında soruyu getirmediğini de düşünelim. Çünkü bazen sorular bir yere kadar giderse doğru hamle yaparsın ama kilitlenir. İşte oradaki kilidi de aslında bizim görmemiz gerekir ki hemen bir manevrayla biz de böyle yol haritamızı değiştirelim. Mesela bak burada şu iki üçgene odaklanırsam bu iki açı birbiriyle aynı mı ters açıdan? Evet. O zaman alfa beta diyelim ki koyu, alfa beta koyu. Bak bu soldaki ile sağdaki üçgen birbirine benzer mi? Evet. Pekala bu benim menfaatime kullanır mı? Hayır. Neden? Çünkü benim benzerlik yapabilmem için orantıya ihtiyacım var. Yani matematiksel olarak elime bir şeyin geçmesi için. Ama orantı için de en az iki orana ihtiyacım var. Burada beta'nın karşısı var. Beta'nın karşısı o bile yok. Yani bir kenarın 50 bölü x sana hiçbir şey katmaz ki, ne benzerlik oranı getirir ne de başka bir şey getirir. Dolayısıyla senin işte orantı kurabilmek için en az iki kenar uzunluğu hakkında fikir sahibi olduğun üçgenlere ihtiyacım var. Dolayısıyla bu işe yaramadı. Biraz daha büyük düşüneceğim ortak açı için. O zaman bakar mısın, ben buraya beta dersem alfa beta boş. Şimdi sağdakine bak, alfa beta demek ki bu da boş derim ve şu an elde ettiğim mesela bu üçgende iki tane kenar var. Hem boşun karşısı hem alfanın karşısı, aynı şekilde diğerinde de. Yani ben bunu kendi menfaatime döndürebilirim. O halde dedim ki öncelikle soldan başlıyorum. Alfanın karşısı 40. Buna geç, alfanın karşısı ne? 30. Dön tekrar diğerine. Hangisi verilmişse onu kullanacaksın. İstenmeyen ya da verilmeyeni boşu boşuna kodlayıp kendini yorma. Önce açığın karşısı burada ne? 80. Burada ise açığın karşısı ne? 40 artı x. Şimdi bak bu bunun kaç katı? 2. 30'un 2 katından demek ki bu 60 olacak. Yani buradan x 20 olacakmış. Sorunun istediği zaten bana bu olduğu için cevabım da D seçeneğinde gelmiş. İşte benzerlik böyle bir şey. Ara ki bulasın. Dolayısıyla birazcık yorucudur ama pratik yaptıkça kesinlikle şak diye böyle nokta atışı o benzerlikleri de görebiliriz diyelim. Dediğim gibi bugün 3 tane dersim var. İlk bağıntımla başladım. Açı açı açı. Bundan sonra başka şeyler de, sadece bu değil, başka veriler de olduğunda orada benzerliği biz arayıp bulacağız diyorum ve bir sonraki dersimde bunları anlatmaya başlıyorum.